Nasıl bir yağmur ya? İnanamıyorum gerçekten.
Ses çıkartıyor.
Bu kadar sesli bir yağmur duydun mu daha önce?
Anne otoparka bak.
Ne olmuş ki otoparka? Ne olmuş yavrum?
Nehir olmuş.
Ay evet anneciğim, göl olmuş otopark. Nereden gelmiş bu kadar suya? Uf. Bakalım bakalım bakalım. Benim arabanın da şeyi yansıması olmuş burada. Evet artık Allah kapıyı açamadım, inebiliriz. <gasps> İnemeyiz. Sakın inmeyin. Hayatım burası göl. Aşkım bir şeyler yüzüyor burada. Rüya, Rüzgar, biz buradan inemeyiz. Rüya mümkün değil. Annem bir şeyler gidiyor ya. Bak bir şey gidiyor orada.
Burası daha sakin.
Yüzüyor yüzüyor. Rüya buradan atlarsak yüzmemiz lazım.
Burası daha sakin.
Burası da su.
Hayatım nasıl ineceğiz biz arabadan?
Suya basın.
Eyvah kaldık arabada. Arabada yirmi dört saat çektik çektik. Şimdi gerçekten arabada yirmi dört saatte kalmak zorundayız. Ama şöyle bir handikapımız. Arabada yirmi dört saat kalacağız ve yanımızda hiçbir malzememiz yok.
Benim suyum var.
Battaniye, yemek, yeterli miktarda su. Hiçbir şeyimiz yok. Sabaha kadar burada ne yapacağız?
Markete gidelim. Sabaha kadar buradayız.
Markete mi gideriz? Arabada uyumak zorunda kalacağız galiba. Hayatım arabada. Aa uyudu bile. Aşkım ben uyuyamam burada. Ben bu koltukta nasıl uyuyayım? Hayatım. Can uyan ya. Aa, Rüya da uyudu. Allah Rüzgar da yattı. Ben uyuyamam. Dur ben bir yol düşüneyim. Şurayı bir açayım. Bakayım be. Ne yapabilirim? Uf Allah'ım bu kadar su olmaz ama. Dibi görünmüyor resmen ya.
Biliyor musunuz?
Lastiğin yarısı suyun içinde bak ya, lastiğin yarısına kadar neredeyse suya gelmiş. Arabanın içine girecek neredeyse. Aşkım bir çözüm buldum.
Hı. Hı. Hı.
Aşkım uyuma, çözüm buldum.
Hı.
Çıkacağız şimdi dışarı. Sen bizi kapıda indireceksin. Sonra arabayla buraya geleceksin.
Hı.
Sonra biz sana bir tane şey getireceğiz. Tahta getireceğiz. O tahtanın üzerine sen çıkacaksın, biz seni çekeceğiz şuradan. Nasıl fikir?
Harika.
Hadi bizi indir o zaman kapının önünde. Allah'ım suya bak ya. Of.
İyi.
Arabada kilitli kaldık işte Rüya. Gerçekten kaldık bu sefer.
İndireyim mi size, açılıyor mu?
Açılıyor açılıyor dur. Bakayım dur bakayım su, su oranı. Burada daha normal. Bakıyorum bastım tamam sıkıntı yok. Allah çok yağmur yağıyor. Şapkalarınızı giyin. Şapkalarınızı, çok yağmur var. Geç ben de giydim.
Bak bak. Beni seyret nasıl su fışkırtacağım şimdi.
Tamam izliyoruz seni, gelin. Rüzgar burada bekle. Şimdi babanızı izleyin nasıl fışkırtacak. Bir, iki. Uf! Ay bir şey söyleyeceğim. Şimdi buradan, buradan şöyle gideceğiz yavaş yavaş, tamam mı?
Anne bir şey söyleyeceğim.
Sulara girmemeye çalışacağız Rüya. Bak buralar kuru kuru yerlerden geç. Buradan da atla. Rüya buraya basmadan atlayın benim gibi. Atla oradan. Sen de atla Rüzgar.
Buradan ne yapacağız?
Bir, iki, üç atla. Burası biraz büyük. Buradan artık yardırın. Evet. Şöyle bir adım geç. Koşma. Sen de koşma. Allah. Şimdi babanızı oradan nasıl kurtaracağız? Hayatım.
Senin orası nasıl?
Burada kaldım.
Kaldın mı? Aşkım dur. Dur. Şimdi sana biz bir şey getireceğiz, tamam mı? Oraya koyacağız, atlayacaksın. Oradan bir şey bulacağız, bekle bize. Of buralar falan hepsi o. Bu masaya mı götürsek acaba? Bu bizim değil ama. Şöyle bir ahşap da batmayacak bir şey arıyoruz, tamam mı? Bu olur mu sence? Olur değil mi? İnşallah batmaz suya. Kart. Gel. Tut Rüya sen de ucundan. Babanıza götürün. Getirin. Şuraya koyun. Evet. İttirelim şöyle. Tamam mı hayatım? Bas bakalım.
Biraz hareket ediyorum. Evet.
Şimdi orada bekle, biz seni bununla çekelim. Nasıl fikir? Buna gerek yok bence.
Harika.
Çıkabilecek mi oradan?
Hayır, öyle bir yere koydunuz ki.
Tam ne yapalım peki? Geri bin, başka bir yere koyalım.
Bir tane daha karton var.
<laughs> Arka tarafa da koyalım bir tane.
Dur bir saniye, şurada bir yer var.
Ve yerde lav var oyununu kazandık bugün. Arkadaşlar bugün yerde lav değil, yerde inanılmaz bir su var. Bur- burası biraz daha iyi ama özellikle şu taraf. Hii, Rüya gelme gelme, ayaklarımız ıslanacak, baksanıza. Yürüyün. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın.
İstanbul'da yaşayıp bugünkü yağmuru görenler, uf Başak abla biz de yağmurdaydık, bu hali gördük diyenler yorumlara yazsınlar. Şimdi biz sıcacık evimize çıkalım. Kuru kuru oturalım, olur mu? Hadi koş.
Görüşürüz, bay bay. Kanalımızı beğenebilirsiniz. Ama bakalım bu öbür videomuzda ne yapacağız?
Bakalım ne yapacağız?